Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber terazi videosu çekiyoruz.
Bu yarım kiloluk bir demir. Bu 1 kiloluk bir demir.
Bu da 1 kiloluk ve bu 2 kiloluk.
Bu 2 kiloluk.
Şimdi önce patlıcanları koyuyoruz arkadaşlar.
Yarım kiloluk koyuyorum. 1 kiloluk.
Yarım kiloluğu alalım. Yani yarım kilodan fazla, 1 kilodan azmış.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, sırada kabak var.
Hadi.
Koy.
Koyuyorum. Yarım kiloluk. 1 kilo. 3 koyayım.
Ya bunu niye çekiyorsun?
Şunu koyayım.
Fazla bunu kaldır, bunu koy. Eşit. Yani 2,5 kiloluk bir kabak. Şimdi kabakları çekelim. Sırada bir su var. Suyu yan koyalım. Şimdi koy. Hı. Koy. Onu çekme ya, koy. Wow.
Vay be.
Yani 4,5 kilo bunu kaldıramıyor.
Bir de
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.